Olaylar ve İnsanlar. Sigmund Freud. Freud ismi halk arasında da sık sık duyulan bir isimdir. Entelektüel bir izlenim bırakmak isteyen bazı kişilerin özellikle Freud'a konuşmalarında yer verdikleri bilinir. Bundan dolayı Freud ismi insanlar tarafından gerçekte kim olduğu tam olarak bilinmeden sıkça kullanılır. Genelde rüya ve bilinçaltı konularında konuşulurken adını duyduğumuz Freud, aslında psikoloji alanında hiçbiri bilimsel delillerle desteklenmeyen ve daha da önemlisi bugün büyük kısmı geçersizliği kanıtlanmış olan iddialara sahip biridir. 19. yüzyılda ateizm her alanda dogmatik olarak savunulmaya başlanmıştı. Freud da kendisini döneminin ateist akımlarına kaptırarak ateizmin psikoloji alanında da hakim olması için çalışmalarda bulundu. İdeolojisini asıl olarak ruhun varlığını reddetmek üzerine kurarak insanlarla hayvanlar arasında görüntüden başka fark olmadığı şeklinde sapkın bir iddia oluşturdu. Darwinizm de insanın sözde gelişmiş bir tür hayvan olduğu şeklinde gerçek dışı bir iddia içindedir. Görüldüğü gibi dönemin ateist çevrelerinin amacı bilimin her alanına bu sapkın düşünceyi yerleştirip insanları bu çerçevede düşünmeye yönlendirmekti. İnsanları hayvanlardan ayıran asıl faktör, insanların ruh sahibi olmalarıdır. İnsanlar Allah'ın ruhundan üflediği varlıklardır. Ancak Freud, insanın tüm ruhsal dünyasını cinsellik ve bunun gibi dünyevi dürtülerle açıklayarak insanların tamamıyla dürtülerin kontrolünde olduğu şeklinde gerçek dışı bir teori ortaya attı. Freud'un en büyük saldırısı ise dine karşı olmuştu. 1927'de yayınlanan Bir İllüzyonun Geleceği adlı kitabında dini inancın sözde bir tür akıl hastalığı, nevroz olduğunu ileri sürüyordu. Aynı kitapta insanlığın ilerlemesiyle birlikte dini inançların tamamen ortadan kalkacağı iddiasında da bulunuyordu. Ancak geçen zaman Freud'un tamamen yanıldığını ortaya çıkardı. Freud'un dönemin ilkel bilimsel koşulları altında gerekli araştırma ve incelemeleri yapmadan ortaya attığı bu iddialar hem gayri bilimsel hem de son derece mantık dışıydı. Freud hakkında görüşlerine değineceğimiz Patrick Glynn yıllarca ateist yaşamış, ancak Freud'un iddialarının gelişen bilim ve gözlemlerle yalanlandığını görerek Allah'ın varlığına inanmış biridir. Patrick Glynn, Harvard ve Cambridge gibi dünyanın en ünlü üniversitelerinden mezun olmuş ve önemli siyasi pozisyonlarda bulunmuş bir bilim adamıdır. Şöyle söylüyor. İronik bir biçimde son 25 yılda psikoloji alanında yapılan araştırmalar, dini inancın Freud'un ve müritlerinin iddia ettiği gibi bir tür nevroz veya nevroz kaynağı olmak bir yana, genel zihinsel sağlık ve mutluluğun en tutarlı öğelerinden biri olduğunu ortaya çıkardı.
Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesinden Dr. Herbert Benson, inançsız biri olmasına rağmen Allah inancının ve ibadetlerin insan sağlığına başka hiçbir şeyde görülmeyecek derecede olumlu etki ettiği sonucuna varmıştır. Freud ve yandaşları dinle birlikte her türlü ahlaki erdemi de reddettiler. Öyle ki Freud'un sapkın görüşleri arasında eşcinsellik gibi bir ahlaksızlığın normal karşılanması da vardır. Bu sapkın görüşleri de sosyobiyoloji gibi sözde bilimsel bir kılıfla savundular. Chicago Üniversitesi'nden Jerry Coyne, Freud'un görüşleri, insanlar bunların bilim üzerine kurulu olmak yerine ideolojik bir yapı, insan yaşamı hakkında bilimsel olarak test edilemeyen bir efsane olduğunu anladığı zaman güvenilirliklerini kaybetti demiştir. Yani bilim, Darwin'i körü körüne takip eden Freud'un iddialarını yalanlamış ve Allah'ın varlığının ve insanın ruh sahibi olduğunun delillerini sunarak ahlaki erdemlerin önemini göstermiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sonra onu düzeltip bir biçime soktu ve ona ruhundan üfledi. Sizin için kulak, gözler ve gönüller var etti. Ne az şükrediyorsunuz. Olaylar ve İnsanlar programı Harun Yahya'nın eserlerinden faydalanılarak hazırlanmıştır.